Hiçbir beşere ebedilik vermedik Allah buyuruyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı mutlaka ölümü tadacaktır. Ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Hayırla da şerle de, iyilikle de kötülükle de, sıhhatle de hastalıkla da, acıyla da mutlulukla da biz sizi deneyeceğiz, imtihan edeceğiz. Belirli bir sınavdan geçireceğiz. Ama eyleyna turcaun, hepsi bitecek Allah buyuruyor. Rabbinize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bugün önümüzde hazır bulunan, bugün duruşuyla bize ders yapan, duruşuyla keskin bir vaazı bize hatırlatan muhterem Ömer Döngeloğlu hocamızın dünya imtihanı, yolculuğu bitti. Buradan öteye yaptıklarıyla gidiyor. Burada bulunan, şu anda gönlü burada olup da gelemeyen nice kardeşlerimizde mutlaka hatıraları var, anıları, izleri var. Şimdi muhteremler, kıymetli hazirun, şöyle bir soru sorsak kendimize, Ömer Döngeloğlu Hoca Efendi'yi neyle hatırlayacağız, neyle bileceğiz? İki şey öne çıkacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlattı yıllarca. Ve onun ilk talebeleri, onun ilk öğrencileri, Rabbim Kur'an-ı Hakim'inde radıyallahu anhum ve radu an, onlar Allah'tan razıdır, Allah da onlardan razıdır diye methü senada bulunduğu sahabe-i kiram hayatını ilmek ilmek bize anlattı. Gerek bulunduğu ekranlarda, gerek bulunduğu ortamlarda ashab-ı kiramın hayatını, çileli insanları, dertli insanları, kederli insanları, hayatlarını Allah'ın dinine vakfeden insanları bize daima anlattı ve hatırlattı. Kendisi de yaşadığı hizmet sahasında tek olarak çıktığı mücadeleli bir yolda yine tek olarak bir ecel ona geldi. Bugün de yaptığı hayırlı hizmetlerle tek olarak Allah'ın huzuruna gidiyor. İkinci olarak neyle hatırlayacağız diye sorarsak, vefanın olmaya yüz tuttuğu şu günlerde ve asırda vefalı olan bir hoca efendiyi uğurluyoruz. Mezarlıklar Müdürlüğü'nde 15 yıl evvel buraya geldiğimizde kendisi de o zaman bırakma dönemindeydi. Ama o sahada hangi arkadaşları, dostları olduysa bağını kopartmadı. En ücra köşede olsa aradı, sordu, cenazelerine kadar gitti. Tatlı günde, Olumlu ve olumsuz hallerde hep yanlarında oldu. Allah Teala ecrini zayi etmesin. Son haccımızı da kendisiyle yapmak nasip oldu. Arafat'taki yakarışı, Mina'daki tutumu, Kabe'deki duaları hepimizde iz, eser bıraktı. Allah ardından gelecek olan nesle de bizlere de aynı tutum ve davranışla sahabe-i kiramı sevmeyi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde yürüyebilmeyi, istikamet üzere yaşamayı hepimize nasip eylesin. Şimdi Ömer Hocam cenazelerde gelir, şehadet ister, helalleşme ister, muhterem Necip Fazıl'dan şiirler, naatlar okur. Bugün onunla beraberce ifade edeceğiz. Şimdi son bir hüsnü şehadet, bir de helalleşme bizlerden isteniyor. Ama şu dizeli okurdu katlı her cenazede. Ölüm güzel şey, bu ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölürdü peygamber. O dem perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail ama hoş geldin diyebilmekte hüner. Kapı, kapı, bu yolun son kapısı. Ölüm yer, her kapıda ağla, bu kapıda gülümse. Hasis sarraf, kendine başka bir kese diktir. Mezarda giden akçe neyse artık biriktir. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş servi çürür, ölüm yaşlanmaz. Tam 30 yıl saatim çalışmış, ben durmuş. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Anladım ki iş, sanat, marifet Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış. Allah yaşadığımız hayatın içerisinde kendisini bulmayı, kendisini aramayı, Rabbimizle buluşmayı, ölmeden evvel nefsimizi öldürebilmeyi Allah hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allah'a, Resulullah'a iman etmiş, iyi bir kul, iyi bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir hoca, iyi bir vaiz, iyi bir gönül dostu, vefalı bir Müslüman olduğuna sizler de şahitlik eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Tekrar helal ediniz.
Tekrar helal ediniz. Allah şehadetinizi kabul eylesin. Helalleşmemizi kabul eylesin. Allah makamını âli eylesin. Derecesini âli eylesin. Allah kabre ilhak olmasıyla beraber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da kabrine teşrif ettiğinde melekler tarafından bu zat kimdir, tanıyor musun sorusu sorulduğunda yıllardır izini sürdüğüm, kendisini anlatmaya çalıştığım, kendisinden konuşmakla bereketlendiğim, feyizlendiğim Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyebilmeyi Allah ona da bizlere de nasip eylesin. Cenab-ı Hak ekranları başında amin diyen, burada uzaktan yakından teşrif eden her bir ellerimizin, ukbada bulunan ehli iman ölmüşlerimize rahmet eylesin. Günahlarımızı bağışlasın, dualarımızı kabul eylesin. Uhud'daki konuşmasında şöyle diyordu Ömer Döngeloğlu hocamız. Ya Rabbi, ecelimiz geldiği anda şehit olarak bizi al. Ya Rabbi, Azrail Aleyhisselam bizi tuttuğunda irci ila Rabbik, dön Rabbine dediğinde şu şühedâ-i Uhud'un hatırına onlara bizi ilhak edecek şehadet nasip eyle bize ya Rabbi diye dualara hala hepimizin kulaklarında çınlıyor. Şu bulaşıcı hastalık bizi tuttu ama sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam salgın hastalıktan vefat eden, ehli iman olup da bu hastalığa müptela olanlar hükmü şehittir buyurulmuştur. Allah hocamızın şehadetini kabul eylesin. Kardeşlerim, göremediğimiz bir virüs, bir mikrop, bir salgın vesilesiyle sosyal mesafeyi de koruyarak saf düzeni alacağız. Şunu da hatırlayalım ki ve hepimiz de bunu hatırladığımız kanaatindeyim. Şu hastalık vesilesiyle malın, mülkün, şanın, şöhretin, makamın, mevkinin hiçbir şeyin faydası olmadığını, yalnız olarak evlerde kaldığımız halde bir muhasebe yaptığımızda Allah ile beraberliğin her şeyden evla olduğunu hatırladığımız gibi, muhteremler, sevgimizi hakim kılalım, muhabbetimizi hakim kılalım. Her şey geçici, birbirimize olan vefayı, güzel ahlakı birbirimize hatırlatalım. Nerede olursak olalım, vefanın imandan bir parça olduğunu, hangi sahada olursak olalım bunu unutmayalım. Allah hepimizi birbirimize karşı, kendisine ve Resulüne karşı Rabbim vefalı olmayı hepimize nasip eylesin. Hep beraberce niyet edelim. Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.